Gaz çıkarma, yellenme, affedersiniz osurma. Halk arasında ve tıp dünyasında türlü türlü adları ve varyasyonları olan bu baş belası şişkinlik şu günlerde kalori yakımında bir efsaneye dönüştü. Dünyanın her yerinden insanlar internette deli gibi osurmak kilo verdirir mi? Bir osuruk kaç kalori aramaları yapıyor. Osuruk başına üç yüz beş yüz kalori gibi fetiş rakamlar havada uçuşuyor. Gaz çıkarırken kalori yakmanın tek yolu kaslarımızı aktif olarak çalıştırdığımız için gaz çıkarmakta zorlanmamızdır. Buna N R E E yani gazla çalışan kalori yakımı diyoruz. <laughs> Vallahi ben, vallahi ben uydurmadım, böyle bir deyim var. Peki bir gaz için kendimizi heba etmeye değer mi? Bilimsel araştırmalar ıkınarak, zorlanarak çıkardığımız gaz başına sadece bir kalori yaktığımızı söylüyor. E bu da zararlarını düşündüğümüzde astarı yüzünden pahalıya geliyor. Yani hepi topu üç beş kalori için bu ameliyle değmez. Sonra maazallah bağırsaklarınıza zarar verir, sağlığınızdan da olursunuz. mister Zafer'le Sağlıklı İşler'in yeni bölümü YouTube kanalımda seninle.